Dostlar, yıldız tarihi.
Vallahi nasıl balık vardı.
Bugün tarihini bilen var mı?
Biliyorum.
Nedir?
Bugünün tarihi 11.
11 Aralık Cumartesi 2021.
Cumartesi.
Dolar kaç dostlar bugün? <laughs> 15 oldu mu?
Dolar 13.80.
<laughs> 13.80 mi? İyi. Evet dostlar, memleketteyiz. Isparta'ya gidiyoruz ondan sonra.
Maaşımızı koysaydık şuraya <laughs> 10 lira.
Bir göl molası verdik. Lavanta tarlaları var.
Onlar da gayet iyi.
Ondan sonra evet.
Ev hazırla oğlum, ev hazırla.
Evet. Ev hazırla oğlum.
Ev hazırla, ev para.
Bak İsviçre'nin Davos kentinde Zürih'te
Heh. Evet, İsviçre'nin Davos kentindeyiz.
Evet.
Şu anda İsviçre'deyiz. Ondan sonra burada dolar sorunu yok.
çok güzel yağmur.
Kimsenin umurunda değil. Evet Gökhan'cığım, İsviçre'nin Davos kentinden ne diyorsun?
Harika bir yerdeyiz.
Harika bir yerdeyiz.
Söyleyecek başka bir şey yok.
Evet.
Her yer duman.
Görüyorsunuz.
Evet. Kayancığım.
Selamlar. Herkese selam.
Evet. Ne diyorsun İsviçre?
İsviçre çok güzel. Davos'a gitmiştim ama burada daha güzel.
Ha. Evet, sen de evet. Bu Davos'a ikinci gelişi Kayan.
Evet.
Her yer duman.
<laughs> Evet baba, ne diyorsun İsviçre?
Dumanlar içinde ve gölün etrafındayız.
Evet.
Yavrucuğum ilk gelişimiz değil.
Harika.
Belki 1000 kere geldik ama gene güzel, gene güzel.
Ha. Ama yağmurluyken hiç gelmiş miydin?
Gene güzel, gene güzel.
Yağmurluyken gelmiş miydin?
Geldik, hepsini gel. Karda geldik, sıcakta
Hı.
Her haliyle güzel.
geldik, 50 derecede geldik.
Evet, evet.
<laughs> Hepsinde.
Evet. Şimdi şu bir tane gölde bir su kuşu var.
Karabataya çek.
Onu bir çekelim bakalım. Göl canavarı. İsviçre'deki Nokdel göl canavarı. Çektik sonra onu. Ondan sonra.
Suya dayanıklı.
Evet. Dostlar, İsviçre. Evet.
Onun üstüne şey yaptık.
Evet, çok güzel, çok güzel. Beni de Gökhan'cığım şöyle çekiyor şu anda.
Ne diyorsun ya? Ha, ver.
Tut, beni tut şöyle. Heh. Evet dostlar, İsviçre.
Dur şimdi.
Ondan sonra
Hoş geldiniz.
Şöyle dolan dolan şöyle.
Hoş geldiniz.
Tepeyi çek, tepeyi.
çok güzel bir yer. Harika bir yer. Evet babacığım, ne diyorsun?
Canım memleketim.
Ha, canım memleketi.
Hoş geldiniz.
Canım memleketim.
İsviçre Basel'dan, annem Basel'dan. Onun Basel'ın köylüsü. Ondan sonra. <laughs>
Babam Kazakistan'ın orta şeyine benziyor.
Bir köylü yoktu.
O İsviçre Basel şeyden, yani merkezden, ama bu babam biraz İsviçre dağdan köyden yani.
Bazel'in Sermet Mahallesi.
İsviçre Sermet.
Oğlum oradan olsaydı şimdi emekli maaşı onun var ya 5000 franktı.
Ha, 5000 lira. Köylü de olsa 5000 lira.
Ha, şu anda
Aldığımız var.
Evet.
50 bin lira maaş alıyordu aylık.
Evet. Aynen dostlar. Evet. Hepinizi seviyoruz.
Evet.
Öptüm.
FETÖ'cüler, FETÖ'cüler.
Ha. Evet, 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 evet.